İsterseniz daha fazla uzatmayalım, Verso'muzu alalım ve yola çıkalım, değerlendirmelerimize başlayalım. Toyota Proace'in birçok versiyonu var. Onun için şu anda kullanmakta olduğumuz araçla ilgili sizlere genel bilgileri vermek istiyorum. Toyota Proace'in biz Verso modelini kullanıyoruz. 8 kişilik bir araç. Genel teknik özellikleriyle de ilgili sizlere bilgi vereyim. Baktığımızda 1560 santimetre küplük, yani yaklaşık 1600 santimetre küplük turbo dizel bir motora sahip olduğunu görüyoruz. 3750-4000 devir aralığında motor maksimum 115 beygir güç üretiyor. Ayrıca gerçekten otomobilin rahatlığına, rahat hareket edebilmesine çok büyük katkısı olan bir tork değeri var. O da 300 Nm. Bunu da 1500-1750 devir civarında 300 Nm'yi alabiliyorsunuz. Rahatlığa katkısı diyorum çünkü çok çok az vites değiştirme ihtiyacı doğuyor otomobilde. Tork yüksek olduğu için düşük süratte, yüksek viteslerde bile çok rahat toparlayabiliyor. Şöyle söyleyeyim, otomobil bu beygir gücü ve bu torkla 160 km saat maksimum sürate ulaşabiliyor. Ayrıca 0'dan 100 kilometreye 13 saniyenin biraz üzerinde, yanlış hatırlamıyorsam 13.4 saniyede ulaşıyor. Ama mutlaka tabii bu performans değerlerine karşılık yakıt tüketiminden ve emisyonundan bahsetmemiz lazım. Baktığımızda 100 kilometrede 5 litre civarında 5.1 litrelik bir dizel yakıt tüketimi olduğunu görüyoruz. Gerçekten de bu hacimdeki bir otomobil için çok çok verimli bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada konuşurken otomobil olarak adlandırıyorum. Çünkü gerçekten de bir otomobil konforunda aslında kullanmakta olduğumuz araç bir ticari araç. Onun için de kusuruma bakmayın, ara sıra otomobil diyebilirim. Kilometrede 130 gram civarında bir karbondioksit salınımı olduğunu görüyoruz. Şöyle ifade edeyim, tabii ki emisyonlar çok önemli. Bunu vurgulamamız lazım. Çünkü kullanmakta olduğumuz araç Euro 6 normlarına uygun bir araç. Özellikle de Euro 6 normları Dizel otomobillerde azot oksitler açısından son derece kısıtlayıcı. Toyota Verso'da da yani 1.6 dizellerde, 2 litre dizellerde özellikle azot oksitlere karşı AdBlue sistemi var. Araçta 22,5 litrelik bir depo var ve siz buraya AdBlue sıvısını koyuyorsunuz ve 15.000 kilometre araçta azot oksitlerinin indirgenmesi için katkıda bulunuyor AdBlue. Şöyle söyleyeyim, AdBlue esasında suyla ürenin karışımından oluşan bir kimyasal sıvı. Bu sıvı egzozun ikinci aşamasında, yani hidrokarbonlar ve karbon monoksit indirgendikten sonra ikinci aşamasında elektronik kontrol, motoru işletim sistemini yöneten elektronik kontrol ünitesinin kumandasıyla geçen egzoz gazının üzerine bu AdBlue sıvısını püskürtüyor. Bu da tabii azot oksitleri indirgeyerek su ve bildiğimiz atmosferde mevcut olan azota çeviriyor. Yaklaşık sıfıra düşürüyor azot oksitleri. ProAce grubunda, yani binek tipinde, Verso'da ve Van tiplerinde çok çeşitli farklı gövdeler var çünkü 6 tane motor seçeneği, daha doğrusu güç ünitesi seçeneği var. Bu kullanmakta olduğumuzun 1600 santimetre küplük turbo dizel olduğunu söyledik ama bunun dışında 2 tane daha 1600 santimetre küplük turbo dizel var. Bunlardan bir tanesinin gücü 95 beygir ve 210 Nm torka sahip 5 ileri manuel vites kutusuyla hareket ediyor. Son seçeneği ise kullanmakta olduğumuzdan torku biraz daha düşük olan seçenek. Maksimum gücü 95 beygir, 240 Nm torka sahip 6 ileri robotize vites kutusu var. 1600'lerin dışında 3 tane de yine turbo dizel ama 2000 santimetre küplük motor seçeneği olduğunu söyledik. Fazla uzatmak istemiyorum ama bunlardan en üst düzeyde olanını mutlaka söylemem lazım. Baktığımızda 180 beygire yakın 177 beygirlik motor gücü ürettiğini görüyoruz. 400 Nm'lik bir torka sahip. Ayrıca otomatik vites kutusu var. Toyota Proace Verso'yu Polonya'nın bu çok güzel asfalt kalitesi çok güzel olan yollarında Varşova çevresinde kullanıyoruz. Şöyle söyleyeyim size, bu testle ilgili tek bir şey söylesem ne söylerim diye düşündüm. İnanın bana aklıma gelen şu otomobilin rahatlığı, yani rahat yol alabilmesi. Tabii burada en büyük pay bence süspansiyonun. Arasına karıştırıyorum dedim ya, otomobil diyorum. Gerçekten bir otomobil tepkisi var süspansiyonda. Merak ettim.
Aşağıya indim. Özellikle arka taraf, ön taraf MacPherson zaten hepimizin günlük kullandığı çoğu otomobilin olduğu sisteme sahip. Arka tarafa baktım, nasıl bir sistem var? Makas sistemi mi, torsiyon sistemi mi, bağımsız mı? Ve gördüm ki bağımsız süspansiyon var ama böyle bağımsız süspansiyon deyip geçmek istemiyorum. Mesela arka salıncaklara baktığınızda, arka traverse bağlı olan salıncaklara baktığınızda, tabii ölçemedim otomobilin altında ama yaklaşık 70 santimetrelik çok büyük salıncaklar. Ayrıca üzerinde, süspansiyonun üzerindeki parça sayısı fevkalade azaltılmış. Neredeyse salıncak porya ile, yani teker merkezini tutan parçayla aynı parça gibi imal edilmiş. Bu kadar uzun olması, amortisör strokunun fazla olması ve daha konfora yönelik yayların kullanımını da mümkün hale getiriyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, özellikle ondüleli bozuk yollarda konfor açısından süspansiyon davranışı özellikle arka tarafta gerçekten bir otomobilinkine yakın diyebiliriz. İşin %70'i diyelim süspansiyondan gelen rahatlık. Bunun dışında 300 Newton metrelik bir torkunun olması o vites değişim ihtiyaçlarını azaltıyor. Ayrıca mutlaka şunu da söylemek lazım. Sessizliği baktığımızda çok özel bir projelendirme olduğunu görüyoruz sessizlik üzerinde. Biraz önce söylediğim gibi süspansiyon parçaları, yani aracın üzerindeki hareketli parçalar sessizlik açısından elden geçirilmiş, yeniden tasarlanmış. Onun dışında çok ciddi bir izolasyon sistemi var. Mesela şu anda biz Verso modelini kullanıyoruz. Van modelleri için de geçerli, camlı vanler için de geçerli. Görmüş olduğunuz camların kalınlığı arttırılmış, ses izolasyonunu daha iyi hale getirebilmek için. Ayrıca arka panellerde ve kapılarda kabin içi sesi düşürecek şekilde izolasyon uygulamaları var. Kullanmakta olduğumuz PROACE Verso modeli, yani yolcu tipi 8 kişilik. Bunun 9 kişiliği de mümkün. Boy olarak 3'e ayırabiliriz. Başta onu söyleyelim. Kompakt, orta ve uzun diye. Kompakt model 4.6 metre uzunluğunda, orta model ise 4.9 metre uzunluğunda, en uzununa baktığımızda ise 5.3 metre uzunluğunda olduğunu görüyoruz. Tabii bunu anlatırken mutlaka aks mesafelerinden de bahsetmek lazım. Çünkü iki tane aks mesafesiyle bütün bu gövde çeşitlerini çözüyor Toyota. Kompakt modelin, yani en küçüğünün boyu 4.6 metre olanının aks mesafesine baktığımızda 2,9 metre yaklaşık, 2,925 esasında ama 2,9 metre olduğunu görüyoruz. Ancak orta modele, orta uzunluktaki modele ve uzun modele baktığımızda aks mesafesinin 3,2 metreye, 3,275'e çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla iki tane aks mesafesiyle 3 tane farklı gövde tipini hallediyor Toyota mühendisleri. Verso'nun mesela çok farklı düzenlemeleri mevcut. Kombi tipi, shuttle tipi, VIP tipi gibi. Aynı şekilde van tiplerine baktığınızda panel van, camlı van, crew cab, onun dışında platform cab şeklindeki farklı düzenlemeleri söz konusu. Yani çok farklı uygulamaları var. 4.6 metrelik kompakt versiyonda baktığınızda kargo hacminin 5 metrekübe yakın 4.6 metreküp olduğunu görüyorsunuz. Onun bir üst uzunluğundaki modelde 4.9 metrelik modelde 5 metreküpün üzerinde 5.3 metreküplük 5.3 metrelik uzunluğa sahip olan modelde ise 6 metreküpün üzerinde 6.1 metreküplük bir kargo hacmi söz konusu. Toyota PROACE 3 tane firmanın, 3 tane global firmanın ortak platformu, Citroen, Peugeot ve Toyota'nın ortak platformu. Otomobil tasarım yaklaşımını birebir ProAce'te de görüyorsunuz. Mesela ön taraftan baktığınızda otomobile V şeklinde aşağıya doğru inen bir ön ızgara söz konusu. Ortasında Toyota amblemini görüyorsunuz ve bu farlarla birleşerek otomobilin üstünü ve altını ikiye bölüyor. Alt tarafındaki ters V yaklaşımı, hava girişleri ve onların diğer entegre tasarımları gerçekten de birebir ön taraftan Toyota'nın son dönemdeki otomobillerde uyguladığı tasarımın aynısı diyebiliriz. Arkaya doğru geldiğinizde kübik bir tasarım söz konusu. Adeta bir kutu gibi otomobil. Tasarımında kullanımını kolaylaştıran çok hoş detaylar var. Mesela bizim kullandığımız Verso'nun arka bagaj kapağının sırf cam kısmı açılabiliyor. Dolayısıyla bu da küçük yüklemelerde, küçük ağırlıktaki yüklerde yüklemeyi çok çok kolaylaştırıyor diyebiliyoruz. Ayrıca van tipinde mesela çok sağlam bir şekilde tasarlanmış, sağ tarafta 4 metrenin üzerinde uzunluktaki malzemeleri bile taşıyabilen bir açıklık var. Onu açtığınızda ön koltuğun yerine kadar uzun yükleri yükleyebiliyorsunuz. Ön tarafında 3 kişilik oturma grubu olan araçlarda en sağdaki koltuğu, öndeki en sağdaki koltuğu katlayarak o alanı da kargo alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Bunlar da tabii otomobilin amacına göre kullanımında çok büyük kolaylıklar sağlıyor.
Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Toyota Türkiye'nin CEO'su Sayın Ali Aydar Bozkurt Bey ile beraberiz. Otomobil çok iddialı bir otomobil, konforlu bir otomobil. Siz ne düşünüyorsunuz testinizde? Artı Türkiye'deki pazara ne gibi değişiklikler getirecek bu model? Çünkü iddialı bir model.
Çok teşekkür ederiz öncelikle, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Şimdi siz de dikkat ederseniz 100 kilometre testten sonra araçtan bahsederken sürekli otomobil diyorsunuz.
Hı hı.
Biz bunu o kadar çok yaşıyoruz ki Proace ile ilgili.
Evet. Hı hı.
Aslında bir ticari araçtır, hafif ticari araçtır.
Hı hı.
Ama öyle bir konforla dizayn edilmiş ki herkes otomobil olarak adlandırıyor bu aracı.
Hı hı. Hiç farkı yok çünkü kullanırken.
Çünkü sadece konfor değil, sizin de dikkatinizi çekmiştir.
Hı hı.
Yolda mesela dizel bir araç kullanıyormuşsunuz gibi bir duygu yaratmıyor.
Hı hı. Hı hı. Reaksiyonları çok düzgün. Hı hı.
Çünkü iç kabin sesi çok düşürülmüş.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili birçok alınan önlem var elbette ki. Tabii bizim için de çok büyük heyecan. Çünkü daha önce olmadığımız bir segmente giriş yapacağız aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani Türkiye'de geçtiğimiz yıl Hilux'la hafif ticari araçta bir yeniden geldik biliyorsunuz.
O da çok farklı bir araçtı zaten.
O da farklıydı, beraber yine testlerini yapmıştık.
O çok çok müthiş. Hı hı.
Orada kendi segmentinde, pick-up segmentinde bir iddiamız vardı. Çıkınca lider olacağız demiştik.
Hı hı.
Ve gerçekten çıktığı günden bugüne her ay segmentin liderliğini devam ediyor. Şimdi işte bu yeni araç ProAce'de hafif ticarette bizim gücümüze güç katmaya geliyor aslında.
Hı hı.
Otomobil müşterisinden çok daha farklı bir müşteri profilini Toyota ailesine kazandırmayı amaçladığımız için bu müşteri profilinin bir Toyota kalitesi beklentisi var.
Hı hı.
İlk temas ettiği andan, işte aracın tanıtımından tutun, finansal seçenekler, aracı satın aldığındaki
Hı hı.
teslimat standartları, daha sonraki satış sonrası hizmet kalitesi çok önemli.
Hı hı. Çok önemli. Hı hı.
Mesela ticari araç sahibi ne bekler? Tekerin her zaman dönmesini bekler.
Kesinlikle.
Çünkü o teker dönmüyorsa o kadar saat ya da dakika işinden geri kalacak demedi.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu sorumluluk anlayışıyla bir alt hazırlık yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bununla da yetinmiyoruz. Bu aracın zamanı geldiğinde ikinci elde de değerlendirilip değiştirilmesi aşamasında da biz müşterilerimizin hep yanında olacağız.
Hı hı.
Yani 360 derece aslında müşteriyle kol kola girdiğimizde artık bizim ailemizdensiniz, artık Toyota'lısınız duygusunu yaşatacak şekilde bu güveni onlara hissettirmek istiyoruz.
Hı hı. Bir hazırlık. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da aylar süren bir çaba gerektiriyor.
Hı hı.
İşte satış eğitimleri, bununla ilgili personelin işe alınması, satış sonrası eğitimleri, işte bayiliklerde buna göre fiziksel şartların hazırlanması gibi gibi büyük bir hazırlık.
Büyük bir hazırlık tabii. Hı hı. Çok doğru. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.